Ermenistan'da darbe girişimi sonrası sokaklara inen Paşinyan destekçileri ile karşıtları birbirine girdi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, ordunun istifa çağrısının ardından meydanlara çağırdığı destekçileri ile Savunma Bakanlığı binasının bulunduğu Cumhuriyet Meydanı'nda buluştu ve destekçilerine seslendi. Dağlık Karabağ hezimeti sonrası Paşinyan'ın istifasını isteyenler de aynı bölgede toplanınca gerginlik yaşandı. Karşılıklı sloganların atıldığı sokaklarda tekme tokat kavga edenler kameralara yansıdı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, ülkesinde bir darbe girişiminin söz konusu olduğunu söyleyerek destekçilerini sokağa çağırdı. Azerbaycan'dan aldığı Dağlık Karabağ yenilgisiyle iç karışıklığa sürüklenen Ermenistan'da ordu ayaklandı. Karabağ mağlubiyetinin ardından günlerce sokak gösterilerine sahne olan ve Başbakan Nikol Paşinyan'ın fiziki saldırıya dahi uğradığı, meclisin basıldığı ülkede ordu harekete geçti. Ermenistan Genelkurmay Başkanı ve üst rütbeli komutanlar, Başbakan Paşinyan'ı istifaya çağıran bir bildiri yayınladı. Gündeme bomba gibi düşen bu gelişmenin ardından Paşinyan'dan ilk açıklama geldi. Destekçilerini sokağa çağıran ve kısa sürede halka sesleneceğini söyleyen Paşinyan, Facebook'tan bir paylaşım yaptı. Paşinyan, Genelkurmay Başkanı tarafından yapılan açıklama darbe girişimidir. Tüm destekçilerimizi Cumhuriyet Meydanı'na davet ediyorum, canlı yayında halka sesleneceğim ifadelerini kullandı. Dağlık Karabağ bölgesinde Azerbaycan ordusu karşısında büyük bir hezimet yaşayan Ermenistan ordusu, suçu Başbakan Paşinyan'da buldu. Ermeni ordusu, Başbakan Paşinyan'ı istifaya davet etti. Bu girişim ilk olarak Rus basınından dünyaya duyuruldu. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, ülkede bir darbe girişiminin olduğunu söyledi. Ermenistan Genelkurmay Başkanı ve üst rütbeli komutanların, Başbakan Paşinyan'ı istifaya çağıran bir bildiri yayınladığını duyurdu. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'dan da ilk açıklama geldi. Görevi bırakma niyetinde olmayan Paşinyan, halkı sokağa çağırdı. Paşinyan, yaptığı ilk açıklamada, Genelkurmay'ın açıklamasını askeri darbe girişimi olarak görüyorum. Şu anda tüm destekçilerimizi Cumhuriyet Meydanı'na davet ediyorum, dedi. Paşinyan, Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ı görevden aldı. Ermenistan ordusundan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı ve hükümeti, Ermeni halkı için bu kritik durumda artık yeterli kararlar alamayacaktır. Ordu, uzun bir süre silahlı kuvvetleri itibarsızlaştırmayı amaçlayan saldırılara sabırla tahammül etti, ancak her şeyin bir sınırı var. Silahlı kuvvetleri, halkıyla düşmana karşı savaşmak için görevini onurla yerine getirmiştir. Mevcut yetkililerin verimsiz yönetimi, dış politikadaki ciddi hatalar ülkeyi çöküşün eşiğine getirdi.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.